Oo, yine panayır yerine dönmüş burası.
Baba! Al. Şunu giyeceksin.
Yok Cemciğim, hava yeterince sıcak zaten, ben almayayım.
Bunu hemen giyeceksin baba. Çünkü yarın akşam sana ihtiyacım var. Çünkü Derya'nın babasını kandırabilmem için tek şansım sen ve Zeynep. Ve son olarak, çünkü sen benim hayattaki tek dostumsun. Sana bir şey olursa ne yaparım oğlum ben?
Sağ ol.
Aa, resimleri unutuyorduk.
Alın için bu.
Sağ olun.
Kendinizi daha iyi hissettiğinizde bize haber verirseniz sevinirim.
Hı.
İçerideki durum hakkında size birkaç soru sormak zorundayız.
Peki tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Operasyonu kim yönetiyor acaba?
Asayiş Şube'den Başkomiser Faruk Temel.
Nerede buluruz kendisini?
Şu anda arkanızda.
Ben Asayiş Şube'den Başkomiser Faruk. Sizin için ne yapabilirim beyler?
Biz organize suçlardan geliyoruz başkomiserim.
Organize suçlardan mı?
Ben komiser Mehmet Ali.
Ben de komiser Cem başkomiserim.
İyi de bu basit bir banka soygunu sadece. Organize suçlar niye ilgileniyor ki bu olayla?
Biz durumun bu kadar basit bir banka soygunu olduğunu zannetmiyoruz başkomiserim.
Basit olduğunu zannetmiyor musunuz?
Evet.
İçerideki soygunculardan birinin uzun zamandır peşinde olduğumuz organize suç çetesi lideri olabileceği konusunda bir duyum aldık. Biz de gelip bir bakalım dedik.
Peki siz bilirsiniz.
İçerideki durum hakkında ne biliyoruz başkomiserim?
Henüz içeriden çıkan kadınla tam olarak konuşamadım.
İçeriden çıkan kadınla mı?
Evet. Az önce hamile diye salıverdiler zavallıyı. Soyguncuların 3 kişi olduğunu ve en az 15-20 kişi ellerinde rehin olarak tuttuklarını söyledi. Daha detaylı bir sorgu için biraz sakinleşmesini bekliyorum.
Başkomiserim, biz de çok kısa bir şeyler sorabilir miyiz acaba kendisine?
Ben sorgu için biraz daha bekleyelim derim. Kızcağız hamile. Daha fazla heyecanlandırmanın lüzumu yok.
Sadece bir resim gösterip içerideki soygunculardan birinin bu adam olup olmadığını soracağız kendisine.
Sadece 15 saniye yeter bize.
Eğer şu anda bu adam içerideyse durum sandığımızdan biraz daha karışık demektir komiserim.
Hatta durum sandığınızdan çok daha karışık demektir.
Gelin benimle. Bu taraftan.
Sağ olun.
Bu serum bittikten sonra kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz hanımefendi.
Sağ olun.
Nasıl oldunuz?
Şimdi daha iyiyim. Artık istediğinizi sorabilirsiniz bana.
Önce siz sorun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
İçerideki soygunculardan biri bu adam olabilir mi acaba?
Evet. Durun bakayım. Adı Hakan'dı galiba.
Hakan mı?
Karısıyla konuşurken duydum.
Karısı mı? Ne yani? Kürşat'ın yani Hakan'ın bir de karısı mı var içeride?
Tam olarak karısı olup olmadığını bilemiyorum ama sürekli olarak kızlarını kurtarmaktan bahsediyorlardı.
Kızlarını kurtarmaktan falan mı bahsediyorlardı?
Baba haklıymışsın. Bugün gerçekten de şanslı günümüzmüş.
Aynen öyle, aynen öyle. Siz biraz daha burada kalıp bize içerisi hakkında bilgi verirseniz çok seviniriz efendim.
Tamam.
Hemen Başak'ı aramamız lazım abi. Biz telefon nerede? Arabada.
Arabada.
Bana birisi burada neler olup bittiğini anlatabilir mi beyler?
Şu telefon görüşmesini yapayım, hemen açıklayacağım başkomiserim. Alo Başak, neredesiniz?
Yoldayız, geliyoruz Memoli.
Geri dönün ve hemen, hemen Kürşat'ın kızını alıp öyle gelin buraya, çabuk.
Merak etme Memoli, Damla yanımızda.
Aferin size Başak, aferin. Hadi bir an evvel gelin. Ne olur bir an evvel gelin hadi.
Ne oldu?
Kız geliyor Cem.
Sizi dinliyorum beyler.
Geçen yıl öldürülen Hasan Ağa'yı hatırlıyor musunuz başkomiserim?
Hasan Ağa mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.